Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizlerle burada hmm, kar var tabii. Ve ben şu an hmm, Kütahya'dayım. Tabii İzmir'de yaşıyorum. Buraya, burada da hatta bizim evimiz var. Şu an kar yağıyor. Tabii siz buradan göremezsiniz ama e, bunu görüyorsunuz. Her yer karla kaplı tabii. Biz de bunun için kar topu oynayacağız. Ee, birazdan zaten derslerim başlayacak. Derslerim bittikten sonra kar topu oynamayı düşünüyoruz arkadaşlarla. Ee, tabii öncelerden yağmıyordu. Ve çok hızlandı şu an. Öncelerden yağmadığı için şimdi bayağı fazla yağıyor. Hatta şurası yağmur oldu. Yağmurlu, yağmur suyuyla doldu ve burası şu an şey buz kapladı. Bayağı bir var kar. Sonra hatta pazar günü yağacak kar vardır. Size şu an elleyemeyeceğim. Başka bir zaman e, size gösteririm. Hatta çekerim böyle videolar. Tabii bizim e, şu an ben çektiğim yer düğün salonu. Bizim düğün salonumuz. Babam tutmuştu burayı. O işletiyor şu an. Ee, birazdan kahvaltı etmeye gideceğim. Size yüzümü göstermeyeceğim daha. Bir iki hafta sonra göstermeyi düşünüyorum. Çünkü daha hazır değilim böyle şeyler çekmeye. Ee, tabii siz gösterin derseniz gösteririm. Size cuma günü de çekeceğim. Çünkü en fazla cuma demişim pardon. Şey, pazar günü de çekeceğim. Pazar günü daha çok fazla yağıyor. Hatta şu an iki parmak bile oldu. Daha da yağıyor. Çok güzel. Hadi gelin. Bay bay.